Merhaba arkadaşlar, bu da yeni bilgisayarım. Yeni bilgisayar aldım kendime. Casper yedi işlemci, sekiz RAM, oyun bilgisayarı. İşte şu şekilde Casper, işte D V D oynatıcısı kendi içinde. İşte sekiz tane e, flash takma yeri falan var. Televizyona bağlayabiliyorsun. Hafıza kartı, kartı takabiliyorsunuz. Bunlar da tuşları. İkinci el ama gayet kullanışlı bir e, bilgisayardır. Kullanışlı, güzel. E, formatı Windows sekiz iki bin yirmi iki. E, İçindeki oyunlar FIFA iki bin on bir ve G T A San Andreas oyunu var. Bunu göstermek istedim bugün de. Hoşça kalın.